Son bölümde de yine stüdyomuzda önemli bir ismi misafir ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Sayın Sami Torun bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız diyorum bugün misafir ettiğim konuklarıma ama üzgünüz, hep birlikte üzgünüz. Dün akşam saatlerinde İstanbul'da yaşanan o hain terör saldırısı hepimizi derinden üzdü.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet. Haftaya güzel başlayalım dedik ama dediğiniz gibi dün akşam kötü bir haberle maalesef manşetlerimiz oldu. Tabii kınıyoruz. Kesinlikle terörü lanetliyoruz. Bunlara sebep olanları, bunun arkasında duranları lanetliyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir. Kökeni belli, böyle şeylere kesinlikle prim vermeyecek, hani böyle şeylerden birliği bozulmayacak güçlü bir devlettir. Bir an önce sorumluların, faillerin ve özellikle arkalarında olanların da yakalanıp adalet önüne çıkarılmasını diliyorum. Tabii canlarımız gitti. Çok üzgünüz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Bir daha da böyle olayların yaşanmamasını diliyorum. Çünkü ülkemiz biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde de çok acılar çektik. Bunları zaten böyle şeyler oldukça hep o eski günlere de hatırlıyoruz. İçimiz daha çok yanıyor. Devlet yetkililerinden bir an önce bu işleri artık durdurmalarını ve terörle o kadar mücadele ederken, yıllarca biz terörle mücadele etmiş bir devletken bunlara artık engel olunmasını istiyorum.
Evet, inşallah tüm temennimiz bu. Umuyoruz ağır bir karşılığı verilerek terör bir daha hiçbir şekilde hain planlarına ulaşamaz ülkemizde.
Kesinlikle.
Tüm duamız da niyetimiz de bu yönde olmalı, çalışmalar da bu yönde olmalı diyelim. Gelecek olursak Türkiye'den ilimize. İlimizin de çözülmesi beklenen sorunları var ki siz de geçtiğimiz hafta içerisinde yapılan son Ordu Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında bu sorunlardan bazılarını dile getirdiniz ki en önemlilerinden biri su fiyatlarıydı. Evet, aslında sadece şehrimiz değil, Türkiye geneline baktığımızda sularıyla zengin olması gereken bir ülke ama o kadar da öyle de değil işler. Hem değişen iklim koşulları, değişen dünya standartları, gelecek yüzyıllarda bir su krizini işaret ederken ülkemiz de bundan ağır şekilde payını alacak. Şehrimizde de su zenginiyiz ama ne yazık ki suyu hem en pahalı kullanan iller arasındayız, hem de bu suları yeteri kadar değerlendiremiyor gibiyiz.
Evet.
Siz de bu konuyu gündeme taşıdınız. Konu nereden geldi?
Aynen.
Yani vatandaştan mı şikayet, yoksa siz kendiniz baktınız, araştırdınız, evet bu böyle olmamalı mı dediniz?
Şimdi şöyle, zaten Türkiye'yi etkisi altına alan bir ekonomik kriz var biliyorsunuz.
Evet.
Bu Konutlarda yaşayan her aileyi de, iş yeri sahiplerini de, sanayiyi de her yere etkileyen bir ekonomik kriz var.
Hı hı.
Tabii böyle zamanlarda bir belediye olarak da biz de vatandaşımızın yanında olmamız gerekiyor ve elimizden gelen ne tür fedakarlık varsa, hatta belki biraz cebimizden karşılayarak bu kötü zamanları atlatmamız gerekiyor millet olarak. Şimdi biz bir soru önergesi verdik. Soru önergesine dedik ki 2022 yılından, çünkü daha öncesi pandemiye denk geliyordu. 2022 yılında dedik OSKİ'nin icraya verdiği kişi sayısı kaç kişi, ne kadar alacağı var, ne kadar faiz ödenecek, ne kadar avukat ücreti var. Bunları sorduk. Bize gelen cevap da 2022 yılı Ocak ayından bugüne 6195 kişi icraya verilmiş. Toplam ana para borcu bu kişilerin 7.889.000 lira. Gecikme faiz tutarı 232 bin lira. İcra işlemi nedeniyle bu kişilerin ödemesi gerekecek olan toplam avukatlık vekalet ücreti 2.170.000 lira. Toplam icra masraf tutarı da 1 milyon lira. Yani bu toplamda bu kişiler 10 milyon lira civarında toplamda bir borç çıkmış durumda. Tabii şöyle, su her canlının, özellikle de insanımızın temel ihtiyacı.
Kesinlikle.
Ve bir aslında su hakkı bir yaşam hakkı. İnsanlar parası olmuyor diye suya ulaşamama gibi böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Çünkü susuz hayat olmaz. Biz de bunu düşünerek dedik ki ya bu insanların eğer demek ki bir ödeme sıkıntıları var.
Hı hı.
Eğer sıkıntıları olmasa zaten öderler. 6195 kişi eğer bu konuda icralık olduysa demek ki bu fiyatlarla alakalı, ekonomiyle alakalı böyle bir sıkıntı var dedik.
Bir sıkıntı var.
Ve bununla ilgili de insanlarımızın da bu yüklerini azaltmak için, bu tabii bütün Ordu'yu ilgilendiren bir konu. Ordu'daki yaşayan herkesi, Mesudiyesi'nden, Akkuş'undan, Ünye'sine, Gülyalı'sına, Altınordu'suna kadar ilgilendiren bir konu. Biz de bu su ücretlerinde %50 indirim yapılmasını ve her yıl tefe tüfe oranında artış yapılmasını ve bir kere artış yapılmasını talep ettik. Bununla ilgili de teklifimizi meclise sunduk. Mecliste oylamada teklifimiz geçti. Ayın 22'sindeki mecliste de tekrar gündeme alınacak. O zamana kadar işte hesaplamalar, kitaplamalar bunları yapalım dediler.
Hı hı. Yani olumlu bir karşılıkta bulundu diyebiliriz bir nevi.
Şimdi bu ya şimdi şöyle ya tabii bunlar şimdi bir maliyetlerini falan da hesaplayacaklar.
Hı hı.
Sonuçta bu işin de bir maliyeti var. OSKİ'nin köylere, mahallelere su götürme, Altınordu'daki suyun maliyeti var, köylere giden suyun maliyeti var.
Hı hı.
Fakat dediğimiz gibi bu olay sadece bir ticari olarak bakmamak lazım. Bu olay su bir yaşam hakkıdır su. Bu olay insanlara ekonomik olarak sıkıntılı olduğu zamanlarda özellikle bir destek çıkma. Belki dediğim gibi zararını belediye tarafından biraz karşılanarak, çünkü ya belediye çok fazla yere çok fazla böyle müsrif paralar dağıtıyor. Ya onu öyle yapacağına gel buyur burada en azından su ücretlerine destek ol vatandaşın.
Ve vatandaş da bir nebze rahatlasın. Bakın ben daha bugün aldığım bir makbuzu getirdim buraya.
Evet.
100 liralık su aldığınız zaman Altınordu'da 5 ton su alabiliyorsunuz. Yani suyun tonu 20 liraya geliyor. Şu durumda 20 liraya geliyor. Bakın burada bir sürü kalem var. 100 liralık suyun su bedeli 60 lira. Atık su bedeli 30 lira. Bunun KDV'si vesaire, alttaki işte çevre temizlik, katı atık bertaraf vesaire eklediğinizde 100 lirayı buluyor ve 20 liraya 5 ton tonu 20 liraya geliyor.
100 lirayı buluyor diyorsun.
Suyun tonu 20 liraya geliyor. Ya bu tabii ilimizde birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge diye ayrımlar var.
Hı hı.
İşte yukarıki ilçeler, kırsal mahalleler, deniz kenarına kıyısı olan ilçeler vesaire diye. Ama bu sonuçta herkes için bir yük. Mesela bu 20 lira meskenlerde 20 lirayken mesela bir iş yeri de 50 liraya çıkıyor. Yani çok ciddi rakamlar.
Yani ciddi rakamlar.
Bunları vatandaşımızın biraz rahatlaması lazım. Özellikle bu zamanlarda zaten sıkıntı içindeler. Özellikle bu zamanlarda biz de vatandaşlara destek olmamız lazım. Ve burada göz önünde olan 6195 tane icralık bir dosya var. Yani bu çok büyük bir rakam. Şimdi mesela son çıkan kanunla 2000 liranın altındaki alacaklar siliniyor.
Hı hı. Siliniyor.
Fakat ortada bir gerçek var ki bu ödenememiş bir borç yani. Bunu silsem bile yarın tekrar aynı şekilde aynı şeyleri tekrar yaşayacağız.
İnşallah o zaman geçer, ne diyelim, meclis sağduyulu karar verir.
İnşallah ayın 22'sinde tekrar bakacağız, bunu değerlendireceğiz. Fakat orada tabii mecliste şuna üzülüyorum. Şimdi bazı orada meclis üyeleri, AK Partili meclis üyeleri ya çıktı bu %50 indirimi karşı olarak orada söz aldılar, konuştular mesela.
Hı hı.
Şimdi burada benim istediğim şey kendim için ya da işte bir parti için falan istediğim şey değil ki, bu sizi de ilgilendiriyor. Orada konuşan arkadaşı da ilgilendiriyor. Bu herkesi ilgilendiriyor. Bu bizim evdeki çocuğumuzun içtiği suyuyla alakalı bir şey yani.
Hemen bir siyasete çekiliyor konu diyorsunuz.
Ya tabii kesinlikle öyle ve bunu kaldı ki Ankara Büyükşehir'de bu yapıldı.
Hı hı.
Gördük. Oluyor demek ki. Bunu orada da yapalım istedik. Ve ekonomik şartları da baştan beri söylüyorum. Göz önüne alarak vatandaşımıza destek olmak için.
Ki bu manada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da kendi belediyelerine bir talimatı da vardı suyla ilgili.
Evet, evet aynen öyle. Biz de dedik hani bunu da yerine getirin. Biz de buna işte öncülük etmiş olduk verdiğimiz önergeyle, teklifle. Bakalım sonucunu bekliyoruz. İnşallah ordumuz için, vatandaşlarımız için iyi bir sonuç, hayırlı ve onların karına olacak bir sonuç çıkar.
Hı hı.
Biz bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Evet, siz konuşurken biraz zaten imalarınız da vardı. Nasıl olsa farklı yerlere boşu boşuna harcanan paralar var diyerek biraz eleştirilerim var dediniz, mesajını verdiniz. O eleştirileri dinleyelim. Özellikle gayrimenkul satışı noktasında yine burada konuşmuştunuz, eleştirmiştiniz ama herhalde ki bu eleştiriler dikkate alınmadı ya da Yine devam ediyor olsa gerek ki hala aynı konuyu gündemde tutuyorsunuz.
Şimdi şöyle, ondan önce şuna gelmek istiyorum işin aslı. Bizim biliyorsunuz bir belediye şirketlerimiz var.
Evet.
Şimdi az önce hani bu paranın farklı yerlere boşu boşuna müsrif yapılmasından bahsettik ya.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir yeni bir zamanda çıkan bir Melet Park diye bir proje var.
Evet.
Şimdi burada Melet Kent diye bir proje var.
Evet.
Buradaki olay belediye şirketinin inşaat işine girmesi ve buradaki satacağı dairelerle bundan bir kar elde etmek istemesi.
Hı hı.
Buradaki olay bu. Tabii ben hep diyorum ki belediye şirketleri rekabet yapmasın. Bakın belediye şirketleri büfe işletiyor, restoran işletiyor, belediye şirketi tavuk çiftliği işletiyor. Belediye şirketi şimdi müteahhitliğe göz koydu. Ordu'daki inşaat firmalarıyla rekabet haline giriyor. Ya ben diyorum ki bakın Ordu'da katlı otoparkımız yok. Gelin bir katlı otopark yapalım. Oradaki inşaata harcayacağınız parayı burada gelin katlı otoparka harcayın. İnşaat yaparak, onu satarak kazanacağınız parayı da otopark ücretlerinden kazanın zaten. En azından vatandaşın da bir ihtiyacı giderilmiş olsun. Yani şurada Ordu şehir merkezinde özellikle yaşadığımız park sıkıntısını herkes biliyor. Dedik yani Ayışı'nı oradan kaldırın, Ordu'nun en güzel yeri dedik. Onun yerine gidin bir katlı otopark yapın, araçları oraya alalım. Hem Ayışı'nın olduğu alanı kullanmış olalım sahilimizi. Hem de şehir merkezindeki otopark sıkıntısını çözmüş olalım dedik. Tabii onlar farklı şeyler düşünüyorlar. Ama biz bu konudaki projelerimizi de hazırlıyoruz. Bu konudaki tekliflerimizi, önerimizi de iyi niyetli olarak sunuyoruz. Eğer ki Ordu'ya bir şeyler yapmak, iyi bir şeyler yapmak istiyorlarsa bizi dinlerler. İstemiyorlarsa da paraları böyle şeylere harcamaya devam ederler. Sonra da ne olur? Elde para kalmaz. Sonuçta orada o inşaatı satacaklar, para alacaklar vesaire. Elde para kalmaz. Sonra da başlarlar satış yapmaya. Ordu'nun aşağı yukarı, şu elimde de bir liste var. Şu ana kadar yaklaşık 80-85 adet parseli. Tabii bunlar bazıları çoğu Altınordu'da ve değerli parseller.
Hı hı.
Bu toplamda 2 milyara yakın bir tutar tutuyor bunların bu satışından planlanan bir para. Ama bu satılanlar hep bizim kendi Altınordu'nun, Ordu'nun kendi mülkü. Ünye'deki de, Mesudiye'deki de, Altınordu'daki ya bu kendi mülkü. Bunlar onlardan önceden gelen ve bundan sonra da yeni gelecek işte yönetime, yeni gelecek kamunun malı.
Hı hı. Kamunun malı aslında diyorsunuz.
Aslında şimdi bunlar kamunun malı. Şimdi bu kadar satışa girmenin nedeni tabii ki parayı işte farklı yerlerde müsrifçe harcamak ve sonuçta para olmadığı için de buradan da gelir elde etmek. Her zaman söylüyorum, belediye satar. Nereyi? İşte işine yaramayan köyün ortasında bir fındık bahçesi vardır da orayı satar. Fakat gelip de Altınordu'nun merkezinde, Cumhuriyet'in merkezinde olan bir yere, bakın geçen de Altınordu Belediye Meclisi'nde de bu konuya muhalefet ettik. Şimdi Büyükşehir sattı zaten. Ona baştan beri karşıydık. Şimdi Altınordu'da da başladı. İlki geldi. İnşallah devamı olmaz. Biz orada da muhalefetimizi gene söyleyeceğiz. Cumhuriyet Mahallesi'nde Altınordu Belediyesi 8 dönüme yakın bir yer satıyor.
Ya diyoruz ki bu yeri satmayın. Bu yerin zaten kumunu satsanız kumu da para. Kaldı ki başka bir proje yapmak için böyle bir yeri satışa çıkartıyorlar. Cumhuriyet Mahallesi'nde başka bir projenin karşılığı için bunu satışa çıkartıyorlar. Ya dedik ki burayı satmayın. Kredi çekin. Biz de destek olalım. Sonuçta Altınordu'nun bu kredi anlamında bir sıkıntısı da yok Altınordu Belediyesi'nin. Biz de destek olalım. Ordu'nun yeri dursun. Çünkü şu
Borçlanmak mı istemiyor acaba belediye?
fakat ama satıyorsunuz ve ondan zarar.
Daha büyük zarar geleceğe yönelik diyorsunuz.
Tabii şimdi mesela bunu 10 liraya satıyorsunuz. Cumhuriyet Mahallesi'nde yer değerli. Bir de bu deniz tarafında olan bir yer. Cumhuriyet Mahallesi'nde yer değerli. Şimdi 10 liraya satıyorsanız burası seneye 15 lira. Sonra zaten 20 lira. Yani sizin öbür taraftan edeceğiniz kardan daha fazla bir şey. Ya kredi çekin de krediyi ödeyemezseniz bakarız. Nasıl oluyor? Ya bunu da Altınordu'da da söylüyoruz. Bunu zaten Büyükşehir'de her zaman dile getiriyoruz. Bu satışlar Ordu'nun kendi öz varlıklarıdır, öz sermayesidir. Ve satılan yerler maalesef daha geride alınma durumu da olmuyor. Giden gidiyor. Yani bunlara karşıyız. Bunlara da vatandaşımız için, kamu için.
Hı hı.
Burası aslında hiç kimsenin değil, devletin, belediyenin, Ordulu'nun malı olduğu için buna biz karşıyız.
Evet, peki Büyükşehir Belediyesi'nin mali son durumu nedir? Belediye meclis üyeleri olarak siz nasıl gözlemliyorsunuz? Halen gereksiz yere sizin iddianıza göre bir harcama yapılabiliyorsa borçlar noktasında biraz iyileşme mi yaşandı?
Aslında baktığımızda hem hizmet yapan hem borç ödeyen bir belediyeden bahsediyor Sayın Başkan.
Hı hı.
Fakat baktığımızda borçların arttığını, özellikle faiz giderinin kat kat arttığından bahsediyoruz. Şu andaki yıllık faiz gideri 85 milyona dayanmış durumda. Bu da işte günlük 200 milyona, 200 bin liraya yakın falan gibi bir fiyat yapıyor günlük bu. Yani hem borç ödeyip hem hizmet yapma aşamasında ikisinde de bir yanlışlık var. Çünkü görünüyor ki çok da bir borç ödenmiyor. Yaklaşık eski parayla 2 katrilyona dayanan bir borcun altındayız.
Evet. Son dönemlerde aslında sudan girdik ama otoparkla ilgili de ciddi sıkıntılar yaşanıyor şehirde. Hiç meclisin gündeminde böyle bir otopark projesi, hedefi, çalışması hiç geldi mi? Yakın zamanda gelir mi ya da?
Bakın biz her zaman söylüyoruz. Biz her zaman söylüyoruz. Bu problemi çözün. Çünkü onlar şimdi icra makamı. Ben söylüyorum, diyorum ki otopark yapın. Nereye? Gidin Cumhuriyet Meydanı'na mesela, gidin otopark yapın. Ya da özel bir şahsın, hani otoparkı olan birinin kamulaştırın.
Hı hı.
Oraya yapın. 4 kat, 5 kat yani yapın. Yani siz burada devleti temsil ediyorsunuz. Sonuçta belediyesiniz. Gidip de yani oradaki esnafla rekabet haline girip işte inşaat işine, müteahhitlik işine gireceğinize gidin böyle hizmet yapın. Hem belediye para kazansın hem orduya bir hizmet olsun. Bakın bakıyoruz şimdi gidip de orada daire yapıp da daire satmanın orduya bir hizmeti yok yani. Bu değil yani. Ordulu sizden daire almak isterse ordu her yerde daire satılıyor. Ordu gider oradan alır. Vatandaş oradan alır. Ordu Belediyesi'nin görevi daire yapıp da vatandaşa daire satmak mıdır yani?
Bunu daha uygun koşullarda yapıp daha uygun satıyorsa belki bir ihtimal hizmet olarak görülebilir.
Nerede ama yok nerede? Dediğiniz gibi hani bunu TOKİ şartlarında yapacaksanız, bunu Cumhuriyet Mahallesi'nde yapmazsanız hani bakacağız şimdi sattıkları daireler kaç liradan başlayacak. Bakacağız yani bu tamamen bir rakip olmak. Sayın Başkan yok biz rakip olmuyoruz diyor ama nasıl rakip olmuyorsun? Rakip olmak bu bir kamu hizmeti değil. Bu orada inşaat yapıp vatandaşa bunu satıyorsun parayla. Bunun maliyetinden vermiyorsun. Bunun yarısını ben karşılayacağım, yarısını sen karşılayacaksın diye böyle bir olaya girmiyorsun. Buradan para satıp para kazanma derdindesin. Bu kamu hizmeti falan değil yani.
Evet. Teşekkür ederiz Sayın Torun. Benim unuttuğum, eklemek istediğiniz başlıklar varsa zaman zaman alıyoruz böyle sizlerin de gündemini. Buyurun.
Hemen söyleyeyim. Şimdi bir en son bir Sayıştay raporumuz geldi.
Vaktimiz var. Hı hı.
Şimdi bunları ben mecliste konuştuğum için burada da rahatça konuşuyorum ve bunları da bizim vatandaşlarımız da bilsin istiyorum.
Ha, evet Sayıştay. Bilsin istiyorsunuz.
Şimdi burada 2021'in Sayıştay raporunda 2020'de olan bazı şeyler var. Ama onun haricinde mesela işte sözleşmeli personelin şube müdürü olarak görevlendirilmesi var ki burada sayıları belli.
Hı hı.
Özel kalem müdürlüğü dışındaki müdürlüklerin temsil ve tanıtma bütçesi kullanması ile ilgili Sayıştay'ın bunda bir bulgusu var. Burada iki tane konu var. Üç tane konu. Birisi kiralanan bazı araçlarda araç takip sisteminin takılı olmaması diyor.
Hı hı.
Bu özellikle daire başkanlarının kullandığı araçlarda bu araç takip sistemi maalesef takılı değil. Açıklamalarında da devlet erkanının orduya ziyaretlerinde bu araçları kullandıkları için güvenlik açısından bunları söktük diyor. Fakat Sayıştay denetçisi de diyor ki bunlar diyor sökülmüş olabilir, doğrudur. Fakat bunlar geri takılabilir. Onlar gittikten sonra bunu geriye takın diye özellikle söylüyor. İşte devlet erkanı ziyareti dışında kalan zamanlarla ilgili araçlara tekrar takılabilir diyor. Bunu Sayıştay kendisi söylüyor. Diğer iki konu da tabii diğer iki konuda bunlar 2020 yılında da vardı ve tekrar eden konular.
Buna rağmen yapılmıyor. Hı hı.
Mal ve hizmet alımlarıyla yapım işlerinde pazarlık usulü ihale yönteminin yaygın şekilde kullanılması. Yani ihale yapmayıp ihale yapılması gereken rakamlar varken bunu pazarlığa dökmüşler. Aynı şekilde parasal limitler dahilinde yapılan mal alımlarında bütçeye konulan ödeneğin %10'unun Kamu İhale Kurulu'nun uygun görüşü alınmadan aşılması. Bu aynı iki konu 2020'de de vardı. Ben bunları tekrar uyarmıştım. Dedim bunu yapmayın.
Hı hı.
Onlar da hatta demişler ki tamam biz dikkat edeceğiz demişlerdi. Şimdi 2020 yılında bu pazarlık usulüyle kimlerden mal aldıklarını, ihale yerine kimlerden mal aldıklarını biz soru önergesiyle sormuştuk ve bunun cevabını almıştık. Şimdi buradan tekrar söylüyorum. 2021 yılı içinde Böyle bir soru önergemiz devam edecek ve bakacağız 2020 yılı ile 2021 yılı kimlerden alınmış?
Aynı sorun devam ediyor diyorsunuz.
Aynı şekilde devam mı ediyor? Belediyenin kadrolu şirketleri mi var dışarıda? Ona da ayrıca bakacağız.
Bu Sayıştay raporları dikkate alınmadığında Sayıştay'ın yaptırımı ne oluyor?
Sayıştay raporları uyarı niteliğinde. Hani bir yaptırımı söz konusu değil. Uyarı niteliğinde. Böyle bir yanlış gördük. Bunu düzeltin niteliğinde. Tabii biz de bunu takip etmek de bizim görevimiz. 2020 yılında yapılmış yanlışı 2021 yılında düzeltmedilerse ben de çıkar bunu söylerim.
Evet, bakalım ihaleler noktasında neler çıkacak.
Yaptırım bizde. Bakalım neler diyecek. Yaptırım bizde, yaptırım sizde, yaptırım Ordu halkında. Ortada böyle bir durum var. Devletin kurumunun da uygun görmediği bir durum var. Bunu tabii ki vatandaşlarımız da değerlendirecektir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza sağlık diyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.